Sen bu spiritüel konularda eğitimli bir insansın.
Herhalde.
Yemek yemek ve spiritüelizm.
Yeme bozukluğu hakkında ne düşünüyorsun?
Yeme bozukluğu hakkında açıkçası benim çok çalışmadığım bir alan.
Hı hı.
Ee,
Hiç yaşadın mı kişisel olarak böyle bir şey?
kişisel olarak hiç yaşamadım ama dönemsel olarak yeme döngümün değiştiğini hissediyorum.
Hı hı.
O da şöyle.
Evet.
Bence ben mutlu olunca yiyenlerdenim.
Hı hı.
E, hayatımdaki stresör sayısı arttıkça ve ciddi anlamda stres hissetmeye başlayınca e, ilk giden şey yeme isteğim oluyor.
Yemek. Hı hı. Hı hı.
Öğünlerimi yiyorum ama keyif yemelerim biraz da arka plana gidiyor.
Hı. Okey.
Yani.
Zaten keyif yemeleri vücudun çok ihtiyacı olan şeyler değil bu arada.
Hmm.
Yani o aslında hani e, mesela keyfi başka bir yerden başka bir şekilde alabilecekken besin en kolay şey ya, işte hepimizin mutfağında, hepimizin e, buzdolabında olan hani bize keyif yara- verecek olan bir unsur haline geliyor.
Hı hı.
Hani o noktada aslında yeme bozuklukları ortaya çıkabiliyor.
Hmm.
Yani biz o keyfi e, başka şeylerden de alabiliriz. Bu sadece televizyon izlemek, bir şey izlemek değil. Bir oyun oynamak. Çocuğun varsa çocuğuna saklambaç oynamak evde.
Hı hı.
Yalnız yaşayan bir insan olarak mesela işte resim çizmek ya da işte müzik avına çıkmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani deyip işte yeni müzikler keşfetmek falan. Hani bunlar sana keyif verebilecekken bu eylemlerden, bu aktivitelerden kendini mahrum bıraktığın noktada zaten yeme bozukluğu devreye girebiliyor.
Ha, keyif alamadığımız zamanlarda o keyfi yemekten alıyoruz.
En kolay, en kolay yol. Bu arada herhangi bir uyuşturucu bağımlılığın da besin bağımlılığından çok bir fark yok.
En kolay yol.
Mesela şeker de çok büyük bir bağımlılık. Hatta yapılan araştırmalara göre bu arada şeker ve kokain bağımlılığının hiçbir fark olmadığı, şekerle karışık mama, işte bir de kokain verilen farelerin şekeri daha çok tercih ettiği kanıt, <laughs> aynen, kanıtlandı.
Hı hı. Hmm. Tercih etmesi. Üstelik yasal.
O zaman bedene çeşitli bağımlılıklar ister istemez. İşte bu fast food'un içinde de var. Ya yediğimiz McDonald's'ların içinde, ben yemiyorum ama.
<laughs> Hadi canım sen de.
<laughs> İçin bu arada.
<laughs>
<laughs> Bu arada yani.
Bırak şimdi kamera karşısındayız.
Vallahi yemiyorum.
Tamam, yeni nesil hamburgercilerden yiyorsun.
Ha, yeni nesil hamburgercilere bak yani aslında.
Onları yiyorsun. Evet. Yani mutluluk duygusunu hayatın içerisinden alamadığımızda ya da kendi içimizde üretemediğimizde bazen yemeğe de başvurabiliyoruz diyorsun.
Sadece mutluluk değil. Aynen.
Tam oraya gelecektim. Mutluluktan başka neler var acaba orada? Akşamın şu saatinde çok fazla yemek yiyorum diyor mesela birçok insan.
Hı hı. Hı hı.
İşte yemek yiyorum, sonrasında hemen acıkıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mutfağa gidip dolapları karıştırıyorum.
Hı hı.
Tatlı bir şeyler alıyorum ve yiyorum.
Hı hı.
Burada ne tarz duygular eşlik ediyor acaba?
Mesela bunu anlatırken bana verdiğin hissiyat kaçamaktı hani.
Hmm, evet.
Ne çünkü yemek yiyorum ama işte yetmiyor, işte onun üzerine tekrar bir şeyler daha yemek istiyorum falan.
Evet.
Bu arada cheat meal denilen bir olay var ya mesela, hani neden cheat meal?
Aa, çok ilginç.
Yani neden biz kendimizi aldatmak nedir? Yani ilk önce kendini aldatırsın insan.
Evet.
Bedenin ona ihtiyacı varsa onu da ye ve onu senin cheat meal olarak adlandırmana asla ve asla gerek yok ki.
Hmm,
Çünkü sen onu cheat meal olarak adlandırdığın zaman suçluluk duygusuyla yiyorsun muhtemelen.
evet.
Bir suya bile işte e, mesela Emoto'nun bir deneyi var.
İşte seni öldüreceğim yazmış mesela. Sadece onu oraya yazması ya da söylemesi bile o hücrenin, suyun hücrelerinin değişmesine sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hücrelerden oluşan besini hangi duyguyla, hangi düşünceyle yediğin o besinin sendeki olan etkisini aslında ortaya çıkartıyor.
Hı hı. Aa, çok ilginç. Türkiye'de e, yaşıyoruz.
Hı hı.
Yemenin çok ön planda olduğu bir ülke. E, burada tabii kültürel bir e, durum da var.
Hı
Her ilin kendine göre çok böyle güzel bir yemeği var.
hı.
Komşu ile onunla hava atıyor, öbür ilde öbürüne hava atıyor. Bizde bu var, sizde yok şeklinde. Yani çok sayıda yemek var yani çok fazla. Zararlar da vardır mutlaka. Hani sık tüketimde sıkıntı yaşayacağımız şeyler. Bir yandan da bu bize fırsat da sunuyor baktığında.
Hı hı. Hı hı.
Ege mutfağı, Hatay mutfağı da çok ilginç.
Hı hı.
Hatay mutfağında da zeytinyağı, mesela humus yaparken de zeytinyağı kullanıyorlar vesaire.
Çok ön planda olan bir şey. Aynen.
E, yememizin psikolojik tarafını bu kültürel e, durum nasıl etkiliyor sence?
Doğumdan ölüme kadar e, beslenmeyle ilgili bir aktivite ya da bir özel gün durumu var.
Hmm.
Yani ne oluyor? Doğuyorsun işte, lohusa şerbetiyle başlıyor. Ondan sonra devam ediyor. Yani işte sünnetiyle devam ediyor, işte kınasıyla devam ediyor, düğünüyle devam ediyor.
Hı hı.
Sonra ölüyorsun, işte helvan yapılıyor, işte tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, işte ruhuna şerbeti olsun falan. Yani bu kültürümüze demek istediğim şey besin öyle bir e, entegre olmuş ki aslında. Bu bu arada kötü bir şey olduğu için değil. Ama önemli olan bizim burada e, yemekle nasıl bir bağ kurduğumuz. Yani artık yemek yemeklikten çıkıp nereye dönüyor, nereye dönüşüyor?
Hmm. Ha.
Hani oraya bakmak.
Yemekle direkt bağımızın ortadan kalkması gibi.
Evet.
Sonra olay şuraya geliyor herhalde. O kadar artık yemek yemek yemekten çıkıyor ki yemezsen e, arkandan ağlar.
Tabii ki. Yani çok büyük tehditler var yani. Orada da mesela ben danışanlarıma şey diyorum, hani çöp müyüm ben de?
Hmm.
Ya çünkü hani artıkları ya da işte hani tabağında kalan şey, bedenin bu kadar istiyorsa senden bu kadar istiyor.
Hmm.
Eğer bedenin ihtiyacından daha fazla bir şey tüketiyorsak bil ki orada şey vardır. Hani senin tüketmeye çalıştığın başka bir şey vardır aslında orada. Aile bağını almaya çalışıyorsundur içine.
Hmm.
Bunu normalde hissetmiyorsundur. Aile yemeklerinde çokça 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 yiyorsundur mesela. İşte anneannenin yaptığı X yemeği, babaannenin yaptığı X yemeği ne kadar çok içine alırsan o kadar çok o bağı hissedebilirsin hissi oluşuyor ve bu şekilde zaten hani overeating durumu ortaya çıkıyor.
Hmm. Hı hı. Ailenin akşam vakti sekizde bir araya gelip yemek yemesi vesaire, bunlar işin bana kalırsa güzel tarafları.
Hı hı.
O aile bütünlüğü, bir arada vakit geçirme, bir e, aktivite aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bağlamından koptuğu zamanlar da e, mutlaka oluyordur.
Aynen. Aynen.
Benim de aklıma şey geliyor mesela, e, yeme bozukluklarına baktığımızda bildiğim kadarıyla ergenlerde de e, sık görülen e, bir şey.
Hatta daha fazla. Hı hı.
Daha fazla, değil mi?
Hı hı.
Yani e, burada acaba aile içerisindeki işte İşte belki dinamikleri olan tepkiler bazen yiyerek mi çıkartılıyor?
Kodlar. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle tepkiler kesinlikle ya yiyerek ya da yemeyerek ortaya çıkabilir.
Hmm. Ha.
Yani zaten hani yeme algımız bizim anneyle olan ilişkimizden başlıyor ya.
Hmm.
Yani daha doğuyoruz, işte daha gözümüz görmeden, kulağımız duymadan ne oluyor? İşte anne sütüyle beraber anne sevgisini almayı öğreniyoruz.
Hmm.
Bu bedenimize, ruhumuza, zihnimize bir şekilde kodlanıyor.
Yemek yemek aslında sevgi vermek.
Sevgiyi alıyorum gibilerinden.
Hmm.
E belki işte ergenlik döneminde anne, annenin sevgisini reddediyorsan annenin yaptığı yemeği de reddetme konusunda bir paralellik durumu o kesinlikle olabilir.
Hmm.
Ama burada ne yapılabilir mesela?
Hmm.
Anneyle olan ilişkiyi birazcık irdeleyebiliriz. Ergenin demek istediği bir şey varsa onu demesine destek olabiliriz.
Hmm. Bu anlamda söylenmemiş cümlelerle yemenin de bir ilişkisi var sanki yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani mesela işte benle sen tartıştık. Ben eve gittim sonra. Dedim ki ya bir sürü şey söyledim. O kadar şey söyledim ki sana pişman oldum söylediklerimden.
Hmm.
O zaman mesela bulimiya ortaya çıkabilir.
Aa.
Çünkü hani sindiremediğim şeyler oldu orada. Yani sindiremediğim şeyleri duymuş olabilirim, sindiremediğim şeyleri söylemiş olabilirim.
Hı.
O zaman ne yapıyor insan? İster istemez sindiremediği kelimeleri ya da besinleri çıkartıyor.
Çıkartıyor.
Yani tam tersi de mesela hani tıkanırcasına yemede söylemek istediği şeyleri yeme durumu ortaya çıkmış olabilir.
Hmm. Güzellik standardı dediğimiz konular da var baktığında.
Evet, evet.
Yani şimdi e, maalesef yani bir sosyal medya çağında e, yaşıyoruz.
Maalesef ki. Aynen.
İşte Instagram e, çok e, ön planda.
Hı hı.
Bir güzellik normu var ve e, herkes oraya e, bir şekilde sığmaya çalışıyor.
Evet. Çok acı ya aslında.
Yani sosyal medyanın yükselmesinden sonra, görüntü önemli hale geldikten sonra bu standartlar daha kolay oluşma imkanı da buldu belki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Acaba biz o standarda uymaya çalışırken neleri kaybediyoruz?
Ne yapıyoruz? Aynen. Kendimizi kaybediyoruz Erdicim.
Hı hı.
Kendinizi bir kalıba sokmaya çalışıyorsanız, konumuz beden olduğu için beden diyelim. İşte şu anda iki bin yirminin vücut o-, ölçülerine uygun bir vücudunuz olması için kendi bedeninize zarar verecek noktaya geliyorsanız eğer, hani aslında orada ulaşmaya çalıştığınız şey başka bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Kendinizi gördüğünüz zaman beğenmeyip değiştirmeye çalıştığınız şey aslında ruhunuzla ilgili bir durum.
Hı.
Yani öz sevgi, öz şefkat, en sevmediğin tırnak içinde halini ne kadar çok sevebilirsen o kadar çok istediğin bedene ulaşma imkanın ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Ve uzun dönemli bir, e, zaman diliminden bahsediyorum. Öbür türlü şöyle oluyor. Kişi o kalıba girdikten sonra yine yetmez ki.
Uzun zamandır tanışıyoruz seninle, yani bu alanda eğitimini aldın, yurt dışında bulundun, çok sayıda danışan gördün. Bunu fark ettikten sonra gerçekten insanlar Yeme düzenlerini mi değiştiriyorlar?
Hı hı.
Nasıl gelişiyor olaylar?
Farkındalığa ulaştıktan sonra kişi diyor ki ben bu besini yediğim zaman artık ben bu besinden neyi yediğimi biliyorum artık diyor.
Hmm.
Yani ben bu, aa ben bu hissi yiyorum diyor.
Hmm.
Yani ben diyor öfkemi yiyorum diyor ya da işte mutsuzluğumu yiyorum diyor. Peynire o kadar çok giderken diyor ki aa diyor aslında ben peynir yemiyorum ki diyor. E tamam o zaman peynir yemiyorsan bu peyniri de bu kadar çok yememin bir anlamı yok.
Evet.
Düğümleri çözmeye hani cesaretiniz olsun.
Hmm. Hı hı.
Ki bu arada cesaret de hani korkarak olan bir şeydir. Yani korkmadan yapılan herhangi bir eylem cesaret eylemi değildir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu konuşmuştuk hatta, sen de hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet konuşmuştuk. Yani benim için mesela çok güzel bir e, muhabbetti o. Bu konu üzerine düşünmemiştim. Yani sanki cesaret dediğimiz zaman korkudan tamamen bağımsız. Böyle sadece cesaretle durduğum bir alan ama aslında orada bir korku olacak cesaret olması için ama cesaret o korkuyu aşacak gibi.
Olan bir şey gibi. Ne alakası var? Ki aynen. Aynen.
Belki kendi bedenimizi o güzellik standardına sokmaya çalışan yanımıza biraz cesaretle baktığımızda galiba o düğüme de yaklaşıyoruz, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. İlk önce kabul.
Hı.
Siyah ve beyaz ne kadar birse anoreksiya ve obezite de o kadar bir aslında.
Hı.
Bir tanesi sadece aldığı kilolarla etrafa ve kendine bir sınır oluşturuyor ve zırh koyuyor.
Hı hı.
Diyor ki hani mesela hani bir e, cinsellik olarak düşünürsek bunu eğer, işte ben sana hayır diyemeyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kilolarım ama sana hayır desin. İşte burada aslında bir sınır koyma durumu sadece işte görüntüsel olarak, yani bedensel olarak bir ön plana çıkmış oluyor.
Hı.
Ya da tam tersi anoreksiyaya baktığın zaman da işte kendi kadınlığını ya da erkeklerde kendi erkekliğini hani yok etme arzusu var orada aslında.
Hı hı. Hı.
Birini çekici bulmak nedir? Aslında onun sağlıklı olduğunu görmektir, değil mi?
Hı.
Sen de aslında kendini sağlıksızlaştırarak hani başkalarına bir sınır koymuş oluyorsun.
Görülmeye dair bir korku mesela ya da temasa dair bir korku.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bana duygusal olarak da yaklaşma.
Yaklaşmak. Ben kilo alayım ki hani sınırım artsın hani.
Hı hı.
Mesela düşünsene benim bu sınırda olmamla bu sınırda olmam arasında fark var ya da bu sınırda olmam arasında fark var.
Hı hı. Sınırlarını arttırabiliyorsun bazen mesela.
Evet, kiloyla beraber.
Hı hı.
Ve da güç olabiliyor bazı insanlarda. Ee, kilo hani senin gücün olabiliyor.
Hı hı.
Ve beden aslında senin kilo vermene izin vermek istemiyor.
Hı.
Diyor ki hani senin gücün o zaten. Hani sen kilo verme en iyisi. Ama ne zaman onu işte e, seanstayken, terapi sürecindeyken hani hayır sen kendin zaten güçlüsün. Hani senin kiloların seni güçlü yapan kişi iş, e, kişi dedim bak mesela hani.
Hı hı. Evet mesela.
Aynen.
Çünkü o bir kişi aslında.
Kişi oluyor çünkü o yani. <laughs> O kişi değil <laughs> dedikten sonra. O zaman beden izin veriyor mesela kilo vermesine.
Sağlığa giden yollardan bir tanesi kişinin bedeniyle kurduğu bağın bir anlamda kuvvetli olması.
Kesinlikle.
İşte bu fark edilmeye başlandıktan sonra bence yani e, yoga tipi e, konuların daha artışa geçmesinde hani bu bakışın yaygınlaşmasının etkisi olduğunu düşünüyorum.
Etkisi var. Kesinlikle.
Bence kıymetli de zaten.
Kesinlikle. Bu arada benim kişisel sürecimde de bu böyle ilerledi zaten.
Yani e, ins- Hı hı.
Hani ne zaman bedende bir değişiklikleri fark ettikten sonra bazen şöyle bir şey olabiliyor. Bedende hissettiğin değişiklikler zihnine gidiyor.
Hı Hı hı.
Ee, eğer sen onu bedeninde hissetmeseydin belki zihnin onu hatırlamayacaktı.
Hmm.
Ve dolayısıyla zihninde çözümlüyorsun bir şeyleri ve bedenine tekrar geri yansıyor.
İşte aradaki o bağlantı, temas.
Bağlantıdan. Hı hı.
Aslında o teması kaybettiğimizde ne kadar çok şey kaybediyoruz baktığında. Yani.
Öyle bir hayat yaşıyoruz ki o noktada.
Hı hı.
Hani hayat bizim hayatımız değil sanki. Hani bir başkalarının hayatına dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Beden ve zihin ve ruh arasındaki bağlantıyı kurduktan sonra beden insana şey diyor zaten. Benim diyor ona buna hani o senin sürekli e, bağını koparmaya çalıştığın besinler var ya, sürekli bunu yiyorum, sürekli şunu yapıyorum işte nasıl. Bedenin zaten o bağlantıyı kurduktan sonra neye ihtiyacı olup neye ihtiyacı olmadığını sana çok net bir şekilde söylüyor.
Hmm. Birçok insan spor e, yapıyor baktığında.
Hı hı.
Yani ben bir süredir yapamıyorum ama <laughs> keşke yapsam yani.
Hı hı. Hı hı.
Yakın zaman için bir planım var. Buradan müjdeleyeyim.
<laughs>
Aslında bedenimize bir proje gibi davranabiliyoruz sanki. Bu yaza öyle bir gireceğim ki işte e, karın kaslarım olacak.
Hı hı. Böyle olacak, şöyle olacak.
Ayrı bir kişi yine. Yanımda sanki e, böyle çanta gibi taşıdığın bir şey olarak e, konuşuyoruz.
Aynen. Taşıyorsun böyle çanta gibi.
Sonra da şöyle olmuyor mu aslında? O bir proje olduğu için hani senden bağımsız bir şeymiş gibi davrandığın için ona bir süre üç dört ay e, belki ona çok iyi davranıyorsun.
Bir sor bakalım. Hı hı. Evet. Evet. Kesin. Aynen, aynen.
Onu böyle aklıyorsun, paklıyorsun, bakıyorsun ona, sonra terk ediyorsun.
Pohpohluyorsun falan. Aynen. Bu arada o onu zaten görmüyor. Yani o senin o üç üç ayda, iki ayda, hani bir sene içerisinde iki ay bakmanı çok bakım olarak görmüyor.
Hmm.
Çünkü uzun dönemde olan stabil bakım gerçek bakımdır.
Hmm.
O onu aslında bir mobbing olarak algılıyor.
Hı hı. Evet.
İşte beslenme algısını tam olarak kavramadan işte diyet algısına yöneldiğin zaman, işte ben sabah bunu yiyeceğim, öğlen bunu yiyeceğim, böyle liste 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 ya da ezber bir şekilde gittiğin zaman ne oluyor?
Hı hı. Hı
Hani beden ezbere bir noktada artık hani ne kadar kilo vermen istiyorsan ona belki izin veriyor ama bir noktadan sonra sen onu bıraktığın zaman o senin hayat tarzın değil ki, o senin zaten sürdürülebilir bir diyet olsaydı o senin hayat tarzına dönerdi.
hı. Hı hı.
Ama işte o sürdürülemeyen katı diyetler dediğimiz şeyler bizim hayatımızda hani iki ay, üç ay sonra çok daha farklı sağlık sebeplerine yol açabiliyor bir kere.
Hı hı. Hı hı. Hmm. Evet.
Zaten aldığın kiloyu geri alıyorsun her türlü.
Hı hı.
Yani o aslında ezberden çıkıp hayat tarzı haline dönüştüğü zaman ya da o oradaki anlamları çözümledikten sonra e, sen besine gerçekten besin olarak bakabiliyorsun.
Hmm.
Ya.
Yemeği olabildiğince yalın haliyle yiyor yani.
Yalın haliyle yemek. Aynen öyle.
Ya biz şimdi tabakla karşı karşıyayız. Önümüzde çok güzel bir yiyecek var.
Evet.
Ama aslında tabakla aramızda görünmeyen şeyler var.
Aynen.
Bu söylediklerinden ben bunu anlıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani o tabakla aramızda bizim e, işte annemize babamıza öfkemiz mi var?
Aynen.
Kendimize dair yetersizlik, işte değersizlik duygularımız mı var?
Aynen. Neler neler. İşte zaten bu açıdan baktığımız zaman bir şeyler değişiyor ve o zaman bir şeyleri çözümleme şansına sahip oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani öbür türlü sadece hani bir şeyleri yemiş olmak için yiyoruz ya da işte oradaki duyguları, hisleri yiyoruz. O zaman yeme bozuklukları ortaya çıkıyor.
Hı. Ezgi, şey merak ediyorum. Mesela sen e, yurt dışında eğitimini tamamladın. Tanıdığım için seni hani Bu konu üzerine uzmanlaşan biri olarak önceki zamanlarında da hani bu konuya dikkat ettiğini, önemsediğini biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Aynen, aynen.
Mutlaka oradayken de yapmışsındır gözlemlerini.
Yaşadığım şeyler yüzünden zaten.
Yani sence bizde e, ki durumdan farklı olan ya da benzer olan neler var orada? İnsanların yemekle kurduğu bağlar nasıl İngiltere'de?
Okey. Ya çok güzel bir soru aslında bu. Batı kültüründe daha bireysellik e, ön planda ya.
Hı hı.
Ya mesela bizim kültürümüze baktığımız zaman işte bir Akdeniz mutfağı var, işte bir Ege mutfağı var.
Hı
Ne yapıyoruz? Biz meze yapıyoruz.
hı.
İşte porsiyonları paylaşıyoruz. Mesela orada şey çok önemliydi. Bizde e, çiftçilik ve tarımcılık olayı var.
Hı.
Yani genimizden gelen, atalarımızdan gelen böyle bir anlayış var. Yani bizim içimizde bu bilgi var.
Evet.
Yani biz yapmıyor olsak da, sen ben yapmıyor olsak da belki bunu.
Tarım ürünü çok uzağında değil. Hani öyle bir hissiyat var.
Evet yani hani senin ailenin bir tarafında illa bir yerde bir şeyde yetiştiriliyordur.
Yapılıyor.
Şimdi orada öyle bir şey durum söz konusu değil. Yani oranın toprağı bizimki kadar e, aynı verimliliği vermiyor. İklim işte ada ülkesi mesela onunla ilgili olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla her şeyi zaten dışarıdan alıyorlar.
Evet.
Adamların ürettiği işte elle sayılabilir oranda şeyler patatesleri var, mısırları var falan filan.
Evet. Zaten şeylerine, meyvelerine baktığında çoğunlukla Türkiye'den geliyor.
Aynen işte
Yani o Tesco'dan kiraz alacaktım bir gün.
alıyorsun.
E, Bir baktım böyle böyle bir e, kiraz. Bu bana tanıdık geldi bir yerden falan dedim.
Aynen. Neresi burası?
Yani, yani from Turkey yazıyor orada ama fiyatı da dokuz pound tabii.
Aynen aynen aynen. Aynen, aynen öyle. Zaten bir tane işte elma bir pound falan oluyor.
Evet.
Ben ilk gittiğimde şok olmuştum mesela falan. Eti e, biliyorsun işte Tesco'da, Sainsbury'de hani paket halinde, hani vakumlanmış halinde etler satılıyor. Kasap yok mesela.
Evet.
Hani ne aldığını bilmiyorsun, o etin nereden geldiğini bilmiyorsun, nereden yetiştiğini bilmiyorsun. Sadece önüne bir öğün geliyor ve o öğün genelde oranın kültürü de yani İngiliz yemeği denilen şey işte fish and chips'ten başka ne var ki?
Evet. E, Bir kahvaltıları var. E, Yani o da işte bir kahvaltı tabağı geliyor.
Ha evet hani
İşte bean bilmem ne.
fasulyesi falan filan.
Aynen.
Aynen hani o onun mesela patates, fasulye, hani klasik salamı falan.
Ha, ha. Çok da kötü bu arada, hiç sevmem.
E, Zaten yok yani.
Yani bağ, bağ zaten zayıf. E, yemeğinde o kadar özenli bir şey olmasına gerek yok diye bakabiliyorlar o zaman.
Aynen.
Peki Türkiye'de nasıl oluyor bu işler baktığında?
Yani Türkiye'de dediğim gibi hani biz bu işi çok daha farklı bir boyuta taşımışız. Hani
Ya bizim çünkü aynen yani demin konuştuğumuz gibi o şeyle tarım ürünüyle aramızda bir bağlantı var.
çok büyük bir
Ama mesela yani tüm konuşmalarımıza baktığımda işte Ege mutfağı dedin, Akdeniz mutfağı dedin.
Aynen. Aynen. Aynen.
E, Bunlar işin sanırım ak kitabı.
Aynen. Yani evet çünkü tarz olarak baktığın zaman evet evet evet.
Yani yani güzel tarafı yani zeytinyağı önde, zeytin önde, e, daha e, yeşillik, e, sebzeler e, ön planda.
Topraktan gelen öğünü kullandığın sürece, topraktan gelen şeyi kullandığın sürece her zaman zaten sağlıklı olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı, hı hı,
Bizde de çok güzel şeyler de var bu konuda. O yüzden biz aslında bir tık daha ön plandayız. Hani iyi anlamda ön plandayız.
hı. İyi anlamda.
Ama bunu işte nasıl kullandığımızla da alakalı.
Yani Akdeniz mi, e, Güneydoğu mu? O- ona bağlı biraz.
Ya o da değil. Yani kötü besin diye bir şey yok aslında. Hani sen Güneydoğu besinini de çok güzel bir şekilde kendine iyi fayda sağlayacak bir şekilde tüketebilirsin.
<laughs> Mutlaka.
Ama neyi ne şekilde tükettiğine ve ne için tükettiğine ve ne kadar tükettiğine çok alakası.
Kabaca toparlarsak hangi duyguyla yiyoruz?
Aynen.
Ne yiyoruz?
Hani ne yani yediğin şey ne, duygu ne?
Evet. Evet. Yani yediğin duygu ne? Kesinlikle.
Hatta yediğin kişi ne?
Evet, yediğin kişi, yediğin kişi kim?
Hangi kişi yiyorsun? Who do you eat yani?
Kocanı mı yiyorsun, karını mı yiyorsun?
Hani aynen, aynen. Anneni mi yiyorsun, babanı mı yiyorsun, kimi mi yiyorsun?
Kimi yiyorsun?
Ya da yemeği reddediyorsun.
Neyin e- ha ya da ne yemeği reddediyorsun ya da kültürel olarak ataların fazla yiyordu da sen onun bir devamını sağlamak için mi yiyorsun kopmamak adına o bağdan?
Aynen. Kurmak için mi? Çok ilginçtir yani bazı e, şeylerde e, mesela hani sürekli göç yaşamış olan kültürlerde çok var.
Hmm, ki Türkiye'de onlardan bir tanesi, evet.
E, işte nasıl diyeyim, mutlaka hani biriktirme algısı ve bu mesela şu ana kadar şu andaki nesillerin de devam ettirdiği bir şeydir.
Hmm,
Yani mutlaka olsun.
hmm.
İşte bu evde kaldığımız süreçte mutlaka olsun.
Bulunsun.
Fazla fazla olsun.
Hı hı.
Ya hani biliyoruz ki tükenmeyecek şu an bir şey yani hani.
Evet. Evet.
Ama bizim o kodlar o kadar çok atalarımızdan geliyor ki varsa eğer atalarda aman işte bitti aç kaldık korkusu, o korku sana bugün de taşınıyor.
Hı hı. Hmm. Taşınıyor, taşınıyor. Hadi yine pandemi döneminde o biraz daha anlaşılır.
Aynen. Trigger ol- olmuş olabilir.
Hani biraz daha zaten tüm dünyada tetiklendi.
Aynen, aynen.
Hani Türkiye o konuda bence biraz daha insaflı davrandı Türkiye toplumu.
Hı hı. Hı hı.
Daha bireysel toplumlarda insanlar bireysel olarak tüm stoğu yapıp e, tabii imkanları da daha geniş.
Aynen, aynen. Aynen. Onun da toprakla alakası var muhtemelen.
Aynen onu gömdüler.
Aynen.
E, Türkiye'de onun dışında bence böyle bir e, algı var.
Hı hı. Algı var.
Şunu söyleyeyim. Mesela Türkiye'deki hani bir herhangi bir geçim sıkıntısı olmayan bir insanın e, buzdolabına baktığında hani doludur o buzdolabı.
Hı hı. Kesin.
O buzdolabı boş olduğunda bir huzursuzluk yaratır.
Aynen. Hı hı.
İçinden bir parçalar eksik hissedersin.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela İngiltere'de hatırlıyorsun, herkesin küçücük buzdolapları yetecek kadar birkaç günde bir alınır, e, tüketilir ve geri alınır.
Küçücük, aynen. Aynen. Zaten. Aynen. Aynen.
Bizde ama ağzına kadar dolu, yani bir aylık falan alışverişler yapılır.
Aynen.
Bu da galiba o e, yani göç, göçle alakalı bir durum.
Aynen. Göçle alakalı.
Aman yarın ihtiyacımız olabilir.
Ne olacak?
Belli olmaz, yanımızda yemeğimiz olsun.
Aynen. Kalsın.
O zaman yani yayını şöyle bitirelim herhalde. Bence e, hiçbir sıkıntı yok şöyle dememizde. Yemekle olan bağlarımızı bir daha gözden geçirelim.
Aynen. Geçirelim arkadaşım.
Geçirelim.
<laughs>